Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh'ın hayatını kısaca sizlere aktarmak istiyorum. Abdurrahman bin Avf, İslam gemisine Hazreti Ebubekir'in vesilesiyle binen sahabe efendilerimizden birisiydi. Sevgili Peygamberimiz İslam'ı gizli gizli anlatmaya mecbur kaldığı bir dönemde sekizinci iman eden kişiydi. Doğumu Peygamberimizle aynı yıla rastlıyordu. Yani fil vakası yaşandığı yıl o da dünyaya gelmişti. Abdurrahman bin Avf'ın hayatı Mekke'de diğer sahabeler ve Efendimiz gibi çile ve ıstırap soluklayarak geçiyordu. Müşriklerin önüne geçilmez işkencelerinden bütün ashab gibi o da nasibini alıyordu maalesef. Öyle bir yıldırma hareketi başlamıştı ki bundan nasibini almayan kimse kalmıyordu. Buna rağmen herhangi bir sahabe dininden dönmeyerek İslam'a olan bağlılıklarını her seferinde gösteriyorlardı. Çile ve ıstırabın az da olsa dinmesi için bir kısım sahabe efendilerimizi sevgili Peygamberimiz Habeşistan'a gönderdi. Bu kutlu kafileye katılanlardan birisi de Abdurrahman bin Avf idi radıyallahu anh. Bir zaman sonra yanlış bir anlaşılmayla buradan dönen sahabe efendilerimizi Mekke'de yine çile ve ıstırap bekliyordu. Bunda da bilemedikleri bir hikmet vardı. Mekke'nin azılı müşrikleri işkencenin dozunu artırınca Müslümanların dayanacak gücü kalmamıştı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahabe efendilerimize Medine'ye hicret edebileceklerini söyledi. Abdurrahman bin Avf da bu emre uyarak ikinci hicretini gerçekleştirdi. Değerli dinleyicilerim, Medine'ye hicret eden bu kutlu insanlara Medineliler kucak açmışlardı. Gelenler muhacirdi. Mekke'de her şeylerini bırakıp gelmişlerdi. Medineli Müslümanlar onlara gönüllerini açmanın yanında yardım etmeye, her şeyini paylaşmaya da karar vermişlerdi. Onlar muhacir, Medineliler de ensar olmalıydılar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekkeli Müslümanları Medineli Müslümanlarla kardeş yapmıştı. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh da Medine'nin zenginlerinden birisi olan Sa'd bin Rebi ile kardeş yaptı. Kardeş olan bu iki kutlu insan çok iyi anlaşıyorlardı. Bir gün Sa'd bin Rebi ile Abdurrahman bin Avf arasında şöyle bir konuşma geçti. Kardeşim, ben Medine'nin en zenginiyim. İşte malımın yarısı al. İki tane de hanımım var. Bak hangisini beğenirsen boşayayım. Sonra onunla evlen dedi. Göz yaşartacak bu tablo karşısında Abdurrahman bin Avf'ın cevabı da muhteşemdi. Kardeşim Sa'd, Allah malını da aileni de sana bağışlasın. Sen bana çarşının yolunu göster diyerek o da kardeşine civanmertçe davranıyordu. Müslümanın başkalarının sırtına geçinemeyeceğini uygulamalarıyla gösteren Abdurrahman bin Avf Efendimiz'di. Değerli dinleyicilerim, Abdurrahman bin Avf Efendimiz'in bu güzel tavrına Rabbimiz çok büyük bir mükafat vermişti.
Çarşının yolunu tutan bu insan az bir sermaye ile ticaret yapmaya başlamış ve kısa zamanda çok para kazanmıştı. Mekke'de de ticaretle uğraşan bu mübarek insan burada ticareti ellerine tutan Yahudilerle rekabet edecek dereceye gelmişti. Sevgili Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam mal çokluğu için duasını alması sayesinde bolluk ve berekete kavuşmuştu. Bu bolluğu ve bereketi İslam'ın anlatılması için kullanmıştı. Fakirlerin ve ihtiyaç sahibi olanların müracaat ettiği bir kapıydı. Kendisinin ifadesiyle elime taş alsam altın ve gümüş olduğunu gördüm. Kazandığı bu servete kalbini bağlamayarak yeri geldiği zaman elinde olan her şeyini feda edebiliyordu. Bir keresinde ihtiyaç olmuştu da yedi yüz deveyi yükleriyle birlikte Allah yolunda bağışlamıştı. Bir defasında da kırk bin dinar, beş yüz at, beş yüz devesini Allah yolunda çıkılan bir sefer için vermişti. Bu kadar servete sahip olan bu mübarek insan gayet sade yaşıyordu. Bugünkü ifadesiyle asgari ücretle çalışan bir insan gibiydi. Dünyayı çalışma yönüyle terk etmeyerek insanlara faydalı olmaya çalışıyordu. Fakat dünyaya kalben bel bağlamamış, kazandıklarını insanlığın hizmetine sunuyordu. O biliyordu ki gerçek mutluluk ahirette verilecek sonsuz bir hayatta olan mutluluktu. Değerli dinleyicilerim, Hazreti Enes bin Malik'in rivayetine göre bir gün Medine'de bir takım sesler duyuldu. Hazreti Ayşe radıyallahu anha nedir bu diye sordu. Orada bulunanlar Abdurrahman bin Avf'ın kervanıdır buyurdular. Bunun üzerine müminlerin annesi Resulullah'ın şöyle buyurduğunu duydum. Abdurrahman bin Avf'ı emekleyerek cennete girerken gördüm der. Bu söz Abdurrahman bin Avf'a ulaşınca şöyle buyurdu. Eğer yapabilseydim cennete yürüyerek girerdim dedi. Ve kervanı bütün yükleriyle birlikte Allah yolunda sadaka olarak dağıttırdı. Abdurrahman bin Avf cömertliğinin yanında cesareti ve kahramanlığıyla da meşhurdu. Sevgili Peygamberimizin yapmış olduğu savaşlara katılmaya çalışmış, fedakarlığına ashab şahit olmuşlardı. Bedir Savaşı'na katılmış, çok büyük kahramanlıklara imza atmıştı. Uhud Savaşı'na da katılmış, Allah Resulü'nü koruma adına yaralanmış, yirmi yerinden yara almış ve ayağının sakat kalmasına sebep olmuştu. Tek düşüncesi sevgili Peygamberimize herhangi bir zararın gelmemesiydi değerli dinleyicilerim. Abdurrahman bin Avf, Peygamberimizin korunması ve kullanması için çok gayret ederdi. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yalnız bir yere gidiyordu. Yanında kimse olmadığını fark edince arkasından gitmeye başladı. Peygamberimizin secdeye kapandığını gördü. Efendimizin secdesi o kadar uzun sürdü ki korkarak yanına vardı. Durumu fark eden kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem ne oldu, bir şey mi var buyurdular.
Abdurrahman bin Avf, Ya Resulallah, secdeniz o kadar uzadı ki mübarek ruhunuzu teslim etmenizden korktum deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bana Cebrail gelerek kim sana salat ve selam getirirse Allah'ın bağışlamasına ve selamına nail olur dedi. Ben de bunun için şükür secdesi yaptım buyurdu. Değerli dinleyicilerim, Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh sevgili Peygamberimizin aleyhisselam duasına mazhar olmuş ashabtan birisiydi. Gerek normal hayatında gerekse ticari hayatında bunu apaçık yaşayan bir insandı. Daha dünyadayken sevgili Peygamberimiz tarafından cennetle müjdelenmesi, faziletini göstermesi bakımından büyük öneme sahipti. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh eve her girişinde Ayet-el Kürsi'yi okurdu. Böyle yaparak varlıkların şerrinden Allah'a sığınırdı. Yapmış olduğu işler hiçbir zaman onun Rabbimizle olan irtibatını kesmesine sebep olmamıştı. Abdurrahman bin Avf peygamberimizden sonra gerek Hazreti Ebu Bekir, gerekse Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde yönetime yardımcı olurdu. En önemli meselelerde onun fikirlerine müracaat edilirdi. O da her zaman Müslümanların birlik ve beraberliği için elinden gelen gayreti göstermişti. Hazreti Ömer'e suikast düzenlenince tekrar Müslümanlar arasında birlik ve beraberlik için elinden gelen gayreti göstermişti değerli dinleyicilerim. Abdurrahman bin Avf hicretin yirmi birinci senesinde yetmiş iki yaşındayken vefat etti. Yaşanan hadiseler onu yıpratmış, zayıf düşürmüştü. Cenazesini Hazreti Osman radıyallahu anh kıldırdı. Rabbim Abdurrahman bin Avf ve diğer ashabının yolundan bizleri ayırmasın. Bizleri cennette sahabe-i kiram efendilerimizle, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ve bütün peygamberi izamla beraber haşretsin. Bizi birbirimize komşu eylesin. Rabbim onların yolundan ayrılmamayı, sırat-ı müstakimden ayrılmamayı bütün dinleyicilerimize nasip etsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dinleyicilerim.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.